iPhone cihazlarda ekran kaydı videosu nasıl alınır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle iPhone'unuzda ekran kaydı almak için denetim merkezi ayarlarınıza gitmeniz gerekmektedir. Bu işlem için ayarlar menüsünü açın ve denetim merkezi seçeneğini bulun. Daha sonra daha fazla denetim bölümüne devam edin. Ekran kaydı seçeneğinin yanında yer alan artı simgesine dokunun. Bu işlemin ardından ekran kaydı dahil edilen denetimler bölümüne geçmeli. Eğer ekran kaydı kısa yolunu bu bölümde görüyorsanız işlem başarılı olmuş demektir. Daha sonra bu kısa yolu kaldırmak için yanında bulunan eksi tuşuna dokunabilir. Sırasını değiştirmek için de sağ tarafta yer alan üç çizgiye basılı tutabilirsiniz. Daha sonra cihazınızın denetim merkezini açın. Bu işlemi gerçekleştirmek için iPhone ya da iPad'inizin ekranının en altında başlayarak aşağıdan yukarı doğru kaydırın. Eklediğiniz tüm kısa yollar bu menüde görünecektir. Burada yer alan kısa yolların arasından ekran kaydı kısa yolunu bulun. Ekran kaydı kısa yolu ikon olarak ortasında beyaz nokta bulunan bir çembere sahiptir. Ekran kaydı kısa yoluna dokunun. Dokunduktan üç saniye sonra iPhone'unuz ekran kaydı almaya başlayacaktır. Bu süre içerisinde ekranınıza kaydetmek istediğiniz sahneleri ayarlayabilirsiniz. Ekran kaydını tamamladıktan sonra kapatmak için iki farklı yöntem bulunur. Ekran kaydı başlattıktan sonra iPhone'unuzun üst kısmında ya da saatin üstünde bir kırmızı şerit ortaya çıkacak. İsterseniz bu şeride tıklayarak işlemi sonlandırabilirsiniz. Ekran kaydını sonlandırmak için takip edebileceğiniz bir başka yöntem ise denetim merkezini açıp kısa yola tekrar dokunmaktır. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra başarıyla ekran kaydı almış olacaksınız.